Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanalda söylenen yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Ee, bu yorumlar mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak yatırım yapılmamalıdır. Günaydın arkadaşlar, hayırlı haftalar diyorum, hayırlı işler diyorum. Haftaya yatay bir seyirde açılış yapan piyasa görüyoruz. Yurt içi piyasalarda sakin seyrin korunduğunu gözlemliyoruz. Cuma günü A B D Başkanı Donald Trump'ın e, pozitif çıkan test sonucu ile birlikte e, korku endeksinde hızlı bir yükseliş gördük. Borsalarda satış gördük ve piyasalarda da bir belirsizlik yaşandı. Özellikle e, A B D Başkanı Donald Trump'ın e, testinin pozitif çıkmasını doğal ve normal karşılıyorum. Çünkü e, otuz beş milyon insanda pozitif çıkan bir test sonucu varken ve yüzlerce binlerce insanın hayatını kaybetmiş olmasıyla birlikte dünya liderlerinin ya da e, mesai arkadaşlarının e, bu virüs salgına yakalanmasını çok da e, abartmıyorum, çok da görmüyorum işin açıkçası. Dolayısıyla hafta sonu gelen haber akışları ile birlikte Trump'ın video e, paylaşması, özellikle moralim yerinde, keyfim yerinde, bir an önce çalışma hayatıma geri döneceğim. Doktorlarından açıklama geldi. Doktorları da e, en kısa zamanda taburcu olacağını açıkladı. Ancak e, dünya piyasalarında bir bahane bekleniyor. E, özellikle borsalardaki çöküş dalgası ile birlikte e, bunun bahanesi Trump'ın hastalığı mı olacak yoksa farklı etkenler mi olacak? Bunu hep beraber ilerleyen günlerde göreceğiz. Ama gerçek olan şu ki küresel borsalarda ciddi bir balon oluştu ve ciddi bir satış dalgası, ciddi bir çöküş dalgası başlayacağına dair e, öngörümü halen sürdürüyorum. Dolayısıyla e, bunun bahanesi Trump'ın sağlığı olabilir, yeni teşvik paketleri olabilir, e, jeopolitik riskler olabilir vesaire. Ama sonuç itibariyle borsalarda e, hızlı bir satış dalgası beklediğimi ifade etmek isterim. Tabii e, yaklaşık üç haftalık süreç içerisinde, yani üç haftadır özellikle dolar kuru tarafında, dolar endeksi tarafında yaşanan bu yükselişlerin e, emtia satın alacakları iyi bir alım fırsatı sunduğunu ifade etmiştim. E, yine aynı pozisyonlar devam ediyor. Yani elinde döviz bulunduranlar özellikle doların yükselişiyle birlikte altın ve gümüş almak için yeni fırsatlar yakaladığını şahsen düşünüyorum. Tabii yıl sonuna kadar iyi fırsatlar verecektir. Özellikle Döviz olması emtia tarafına bir avantaj sağlıyor yatırımcısına. Çünkü küresel borsalarda sert satış dalgaları başlarsa, ki çok yakın bir zamanda ben başlayacağını tahmin ediyorum. Aynı Mart ayındaki senaryo olduğu gibi, yani küresel borsalardaki yüzde on beş yüzde yirmilik günlük kapanışlar, sert satışlar emtia fiyatlarında da satışlara neden olacaktır. Dolar endeksinde yükselişlere neden olacaktır. Bu da elinde döviz bulunduranlar dolarla emtia satın almak, altın ve gümüş almanın daha ucuz olacağı bir dönemi bize getirecektir arkadaşlar. Tabii Cuma günü Amerika tarafından açıklanan verilere de odaklandık. Tarım dışı istihdam verisi, işsizlik oranı vesaire. İyi geldi veriler. Beklentilerin biraz daha yukarısındaydı ve piyasaların moralini bozmayan bir veri akışı oldu Cuma günü Amerika tarafında. Borsa İstanbul yüz endeksi bin yüz elli puandan yeni haftaya başladığını gözlemliyoruz. Yükselişlerin kalıcı olacağını tahmin etmiyorum. Dolar kuru yedi yetmiş beş seksen lira seviyesinde şu an itibariyle. Dolar kurundaki yukarı yönlü atakların devam edeceğini tahmin ediyorum. yedi seksen lira direnç seviyemiz, devamında sekiz lira seviyesinin üzerine yerleşmek isteyen dolar kuru karşımızda olabilir. Euro dolar paritesindeki yatay seyri korunuyor. bir on yedi yirmi beş bandında. Euro dolar paritesinde bir on altı elli, bir on yedi band, bir on yedi elli band aralığını takip etmeye devam ediyorum. Yükselişlerini sürdürebilmesi için bir on yedi elli bandını yukarı yönlü kırması gerekiyor. dokuz on lira seviyesinde Avro T L kuru. Avro T L kuru dolar T L kuruna paralel bir şekilde yön belirlemeye devam ediyor ama getiri bakımından Avro T L kuru dolar T L kurundan daha fazla getiri sağlamaya devam ediyor. Çünkü hem pariteden hem de dolardan destek alıyor ve Avro T L kuru e, emtia fiyatlarından sonra üçüncü sırada getirisi en fazla olan yatırım araçlarından birisi olmaya devam ediyor. bin sekiz yüz doksan dolar altın ons fiyatı bin sekiz yüz doksan dokuz dolar seviyesinden haftayı tamamlamıştı. Cuma günü bin dokuz yüz dolar seviyesinin altında kapanış gerçekleştirdi. Ee, özellikle bant aralığımız yine aynı. bin sekiz yüz altmış dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi. bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesi de güçlü bir direnç seviyesi. bin dokuz yüz yedi dolar seviyesi yukarı yönlü kırılırsa bin dokuz yüz yirmi beş dolar seviyesini takip etmeye devam edeceğim. E, bu hafta bin sekiz yüz altmış bin dokuz yüz yirmi beş dolar aralığını takip etmeye devam edeceğim. E, altının gram fiyatı dört yüz yetmiş iki elli lira seviyesinde yeni haftanın ilk işlem gününde açılış yaptığını gözlemliyorum. Yatay e, sakin bir seyir var altının gram fiyatında. Altının gram fiyatını tutan dolar T L kuru olduğu için altının ons fiyatına kıyasla geri çekilmelerin daha sınırlı olduğunu gözlemliyoruz. Bugün gün içerisinde altının gram fiyatında dört yüz yetmiş dört yüz yetmiş beş lira aralığını takip edeceğim. Ama hafta boyunca da Altının ons, altının gram fiyatında dört yüz altmış sekiz dört yüz yetmiş sekiz lira aralığını takip etmeye devam edeceğim. Altının gram fiyatı düşüşlerine devam ettirebilmesi için arkadaşlar dört yüz altmış sekiz lira seviyesini aşağı yönlü kırması gerekiyor. Yükselişlerini de sürdürebilmesi için dört yüz yetmiş sekiz lira seviyesine yukarı yönlü kırması gerekiyor ve bant aralığım benim bu hafta dört yüz altmış sekiz dört yüz yetmiş sekiz lira. beş doksan beş lira seviyesinden yeni haftanın ilk işlem gününde açılış yapan gümüşün gram fiyatı var karşımızda. beş seksen altı on bir lira bant aralığını bu hafta takip etmeye devam edeceğim. Ee, tabii ki e, dolar kuru gümüşün gram fiyatını, yani emtia fiyatlarını içeride dolar kuru tutmaya devam ediyor. E, gümüşün ons fiyatı yirmi üç yetmiş beş dolar seviyesinden yeni haftanın ilk işlem gününde açılış yaptığını gözlemliyoruz. Gümüşün ons fiyatında tekrar yirmi bir yirmi altı dolar bant aralığını takip etmeye devam edeceğim. Altının ons fiyatına kıyasla biraz daha geniş bant aralığında dalgalanabilir. Çünkü e, gümüşün e, rasyosu biraz daha güçlü olduğu için yükseliş isteğinin biraz daha fazla olma olasılığını e, güçlü gördüğümü söyleyebilirim. Altın ve gümüş fiyatlarındaki ons tarafındaki gerileme ve düzeltme hareketleri daha bitmedi. Özellikle altının gram fiyatını ve altının ons fiyatını ayrı ayrı değerlendirmek gerekiyor. Altın özellikle içeride dolar T L kuru güçlü durmaya devam ettikçe, dolar endeksi uluslararası piyasalarda güçlü duruşunu korumaya devam ettikçe tabii ki altın ons fiyatı baskı altında kalmaya devam ediyor. Ee, tekrar bin sekiz yüz altmış dolar seviyesini güçlü bir destek seviyesi olarak takip etmeye devam edeceğim kısa vade için. Ee, tabii ki bin sekiz yüz altmış dolar seviyesinin altına sarkmalar geçen haftaki videomda e, sizinle paylaştım. bin sekiz yüz otuz beş dolar, devamında bin yedi yüz doksan beş dolar. Ne bin sekiz yüz otuz beş dolar seviyesi ne de bin yedi yüz doksan beş dolar seviyesi masadan kalkmadı. Çünkü dolar tarafındaki toparlanma, dolar endeksi tarafındaki toparlanma altın fiyatlarını baskılamaya devam ediyor. Ee, tekrar Trump'ın e, taburcu olması, görevinin başına gelmesi ya da e, yeni teşvik paketiyle alakalı sorunların ortadan kalkması tekrar emtia fiyatları üzerinde baskı oluşturabilir. Bu da dolar endeksinde güçlü duruş korumaya devam edebilir. Tabii bu süreçte e, normal şartlarda e, dolar endeksinin dışarıda toparlanması, içeride e, dolar T L kurunu tabii ki güçlü bir şekilde e, direncini korumaya devam ediyor. Ancak Euro dolar paritesinde de belirsizlik halen devam ediyor. Kendine bir yön belirleyemedi. Dolayısıyla e, dolar kurunu biraz daha önemsediğim için dolar tarafındaki yükseliş trendinin biraz daha hızlanabileceği bir dönemde de olduğumuzu özellikle ifade etmek isterim.
Tabii iki hafta önce yirmi bir dolar seviyesine kadar, yirmi bir yetmiş beş dolar seviyesine kadar gerileyen gümüşün ons fiyatı tekrar toparlanma isteğiyle birlikte, tepki alımlarıyla birlikte yirmi dört dolar seviyesinin üzerinde yerleşmek istedi. Şu anda yirmi üç yetmiş beş dolar seviyesinde. E, gümüşün ons fiyatında da tekrar düzeltme hareketlerinin bittiğini şahsen düşünmüyorum. O yüzden e, dövizle e, özellikle e, altının ve gümüşün ons fiyatındaki beklediğim tekrar gerileme trendiyle birlikte yıl sonuna kadar hızlı bir geri çekilme zaten bekliyorum. Çünkü dolar endeksinde bir toparlanma beklediğim için kısa vadede altın ve gümüş fiyatları, emtia fiyatları baskı altında kalacağını ben gözlemleyeceğim. Dolayısıyla dolarla beklemeyi şahsen tercih ediyorum. E, bu süreç itibariyle tekrar yirmi bir dolar seviyesini görme olasılığı çok kuvvetli gümüşün ons fiyatının. Ama iki hafta önceki videomda ve yaklaşık iki aydır yatırımcısına şunu tavsiye ettim. Arkadaşlar, gümüşü yirmi bir dolar seviyesinden ve yirmi bir dolar seviyesinin karşılığındaki gram T L'den alabilirsiniz. Ve beş otuz sekiz lira seviyesine kadar gerileyen bir gümüş vardı. Çabucak tekrar altı on yedi lira seviyesine kadar da yükselen, dolar kurundan destek alarak yükselen gümüşün gram fiyatı var karşımızda. Bu hafta özellikle bugün enflasyon raporunu yakından takip edeceğiz. Enflasyon verisi piyasalar üzerinde çok da olumsuz etki yaratmasını ben şahsen düşünmüyorum. Biraz stabil, piyasaları koklayan, biraz daha gelişmeleri yakından takip eden bir gün geçirebiliriz bugün, özellikle haftanın ilk işlem gününde. Sonra yeni pozisyonların alındığını da görebiliriz arkadaşlar. Bu yeni pozisyonlar gelecek haber akışlarına odaklanarak e, yapılacak açıklamalar. Başta Trump'ın sağlığı ve gelen açıklamalar, görevine ne zaman dönecek, Amerika tarafında yeni kaos ortamı oluşacak mı, siyasi istikrar tarafında bir bozukluk olacak mı, e, oylarda bir değişikliğe neden olabilir mi gibi gelişmeler, A B D tarafında, A B D siyaseti tarafında gelişmeleri bu hafta e, piyasaların gündeminde olacak. Diğer yandan jeopolitik risklere biraz daha fazla odaklanacağız. Özellikle e, Ermenistan-Azerbaycan arasındaki yaşanan e, jeopolitik riskler e, bizi ne kadar etkileyecek, hangi tür açıklamalar gelebilir? E, dolayısıyla e, bizim geçen hafta da sizle paylaştım bu öngörümü. Özellikle ben çok yakın bir tarihte e, Türkiye-Avrupa Birliği, Türkiye-Fransa e, arasında yakın bir dış diplomasi e, gelişmeleri bekliyorum. Özellikle Türkiye-Avrupa ilişkilerinde yeni bir sayfa açılabilir. E, T L tarafından pozitif yansıyabilir ve dış politika tarafındaki iyimserlikle birlikte bizim Türkiye piyasalarında biraz daha pozitif ayrışma olabilir. Yani bu pozitif ayrışmayla dolar kurundaki, döviz kurlarındaki beklentileri birbirine karıştırmamak gerekiyor. Yani dolar endeksi yurt dışında toparlanıyor ve toparlanmaya devam ediyor. Türkiye'nin dış diplomasi tarafındaki olumlu açıklamalar, yani Avrupa ilişkileriyle biraz daha sürpriz gelişmelerin yaşanması illa dolar kurunun ya da avro T L kurunun, döviz kurlarının, yabancı para birimlerinin düşeceği anlamına gelmiyor. Yani sakla samanı karıştırmamak gerekiyor.
Ama tabii ki kısmi bir e, olumlu etkisi olacaktır. Ama orta ve uzun vadeye baktığınız zaman döviz kurlarındaki yükseliş işte yine devam edecek. Ama kısa vadede ben Avrupa Birliği ile Türkiye arasında e, sürpriz açıklamalar beklediğim için özellikle T L üzerinde olumlu etkisinin kısmen olabileceğini tahmin ediyorum. Ve e, özellikle bu da e, altının gram fiyatının, gümüş gram fiyatının yükselişlerini, e, agresif yükselişlerini sınırlandırabilir. Yani emtia taraflarında agresif yükselişler beklemediğimi ifade etmek istiyorum. Özellikle e, altının gram fiyatı, altının ons fiyatı, gümüşün gram fiyatı, gümüşün ons fiyatında düzeltme hareketleri, yani aşağı yönlü trendler daha bitmediği için çok da korkmamak gerekiyor. Ama dövizle almak için de yeni fırsatlar geleceğini de özellikle ifade etmek isterim. Piyasalarda bugün yatay seyrin korunacağını tekrar anımsatmak isterim. Ama hafta boyunca da tekrar agresif bir sinir stres piyasalarda beklemediğimi de ifade etmek isterim. Herkese hayırlı haftalar, hayırlı kazançlar diliyorum. Allah'a emanet olun.